Eskişehir İstanbul'a geliyor. Eskişehir Tanıtım Günleri on dört on dokuz Haziran iki bin yirmi ikide Yenikapı etkinlik alanında İstanbullularla buluşuyor.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir şato.
dört gün sürecek etkinlikte Eskişehir'in tarihi, Eskişehir'in güzellikleri, Eskişehir'in yöresi, Eskişehir'in oyunları, yöresel sanatçıları, konserlerinde yer alacağı Eskişehir Tanıtım Günleri Yenikapı'da olacak.
Göle yoğurt çalmaya çalışan
Nasrettin Hoca'nın göle maya çaldığı Eskişehir'de
Nasrettin Hoca, Eskişehir'in Sivrihisar.
sizlerle olacak. Evet, Eskişehir ülkemizin en modern, en gelişme gösteren şehri olarak ilan edilmişti. Öğrenciler şehri olarak da biliniyor. Yapay denizleri, yapay göletleri, gondol turları, küçük bir Avrupa şehri. Eskişehir'e gittiğinizde İtalya'da Venedik'te gibi hissediyor. Bazen de Hollanda, Amsterdam'damış gibi oluyorsunuz. İşte gondol Eskişehir'in adeta simgeleşmiş bir şeyi, gondolla nehir turu. Ayrıca bir platosu bulunuyor Eskişehir'in, dev bir platosu. Gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden biri ülkemizde. Yapay denizi, yapay göleti, korsan gemisiyle Eskişehir yaşam felsefesi bakımından eğlenceli bir şehir. İstanbul'da Yenikapı'da sizlerle birlikte olacak. Gönül Dağı'nın da çekildiği, Sivrihisar'ın da bulunduğu Eskişehir aynı zamanda dizi platosu da olmuş durumda. Severek izlenen Gönül Dağı Eskişehir Sivrihisar'da çekiliyor. İşte yapay şekilde oluşturulan denizde bir Ege Akdeniz kıyılarında bindiğimiz korsan gemilerinden biri bulunuyor. Bunu da on beş T L ücret ödeyerek gezebiliyorsunuz orada. Eskişehir'in güzellikleri İstanbul Yenikapı'da sizlerle olacak. Çok yakın zamanda çektiğim bu görüntülerle sizlerle baş başa bırakıyorum. Ve Eskişehir tanıtım günleri on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Haziran tarihlerinde İstanbul Yenikapı'da
Evet, yapay denizde bulunan bu korsan teknesi hemen Tema Park'ın
ilk defa İstanbullularla buluşacak.
yakınlarında oluyor.
Hepinizi İstanbul Yenikapı'ya, Eskişehir'i Eskişehir'e gitmeden yaşamaya davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize Eskişehir'den selamlar, sevgiler. Bugün videomuzda Eskişehir'i gezeceğiz. Eskişehir'in güzelliklerini göreceğiz. Bakalım neler var Eskişehir'de. İlk defa geliyoruz buraya da. Evet, bizi burada hemen bir girdiğimizde bir sen eksiksin be. Ulan bizi yapay bir deniz karşılıyor burada. Bakalım burada neler var. Evet. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir şato. Şöyle yoğurt çalmaya çalışan Nasrettin Hoca. Eskişehir'in Sivrihisar. Sivrihisar.
Bunun vapura biniş on beş T L.
Ne?
Ben bu tarafı çekiyorum, sen o tarafı çekiyorsun.
Evet.
Tamam.
Vay. Evet, yapay denize bulunan bu korsan teknesi hemen tema parkın yakınlarında oluyor. Evet, yapay denize bulunan bu korsan teknesi hemen tema parkın yakınlarında oluyor. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun, içeride de çekim yapabilirsiniz.
Evet, burada da hediyelik eşyalar, Gönül Dağı'yla ilgili özel kupalar. Sivrihisar buranın işte böyle güzel kupalar. Minibüsçü.
İçeride geçebilirsiniz.
Geçeceğim abi. Minibüsçü. Evet, Gönül Dağı setini ziyaret ettikten sonra buradan hediyelik eşyalarınızı alabilirsiniz. Ne kadar bu kupalar abi?
Kupalarımız, e, bunlar kumbaralarımız yirmi beş lira, kupalarımız kırk lira.
Evet.
Şurada el işlemeli bardaklarımız var, otuz lira.
Evet. otuz lira.
Kendi imalatımız bunlar, tabaklarımız falan.
Evet. Çok güzel gazlanma desenli şeyleri de var. Tanıtım videosu açacağım da YouTube'a, orada görürsünüz abi.
Aha.
Kolay gelsin.
Şunda
İsminizi de yazarız.
Instagram adresimiz de var.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ha. Gel burada minare var, gel.
Kardeş bir şey sorabilir miyim? Buyur abi. Gönül Vadisi'nde kaporta dükkanı vardı bir tane.
Sanayide abi. Caddeden devam et. Garajda sanayi var.
Garajda sanayi var. Ha, tamam.
Uzak mı?